Merhabalar herkese. Bugün market alışverişi yaptık. Evet, <laughs> Uzay Merhaba diyor.
Merhaba Uzay.
Marketi çekmedim. Hafta sonu olduğu için çok kalabalıktı. İki tane ayrı markete gittik. Biri Arap marketi, yeni keşfettik. Bu, Evet, helal.
Helal ürünler satıyor.
Lowell'daydı sanırım, değil mi?
Evet, Bize 12 dakika uzaklıkta.
Abu Al Ez mi? Öyle bir şey galiba. Fiyatları da uygundu. Tabii ürünlerin son kullanma tarihlerini
Bazılarında sıkıntı olabiliyor.
Kontrol etmemiz gerekiyor.
Bildiğimiz mahalle bakkalı gibi bir yer çünkü.
Evet, bizim bakkalımıza benziyor. Benim hoşuma gitti. Valla helal marketten neler aldık diyelim. Helal marketten neler aldık? Merve cheese almışız. Bu bizim ezme peynirimize benziyor. Değil mi? Merve. Bunun fiyatı çok yüksek değildi. Öyle hatırlıyorum.
Şimdi Hint Market de var Türk ürünleri satan. Onunla karşılaştırmak için söyleyebilirsin. Orada aslında çok bir şey fark etmiyor. 1 dolar fark ediyor.
Ha, olsun, 1 dolar 1 dolar.
13 dolar burada. Hint Market'te 14-15 dolardı.
Evet.
Bu da böreklik peynir. Bu 6 dolar. Bu 8-9 dolardı. Öyle hatırlıyorum.
Bu arada Kebap bulduk. Bir sonraki Amerikan market, yani Market Basket'te kebap fırına atacağım şimdi. Fırın şey verdi, sinyal verdi. Hazırım diye. Onu hızlıca fırına atayım ben. Sonra devam edelim. Oradan çıktıktan sonra da Market Basket'e gittik. Tabii çocuklar acıktı falan. Dedim hemen yanına bir bulgur pilavı. Onu göstereyim ben size.
Kebap gibi yapmışlar yani.
Evet, şöyle gözüküyor mu bilmiyorum da güzel duruyor. Neydi? Teriyakili galiba, değil mi?
Evet.
Teriyakili. Bir de
Bu da tavuk. Şiş gibi bir şey yapmışlar işte.
Tavuk şiş gibi yapmışlar, evet. Hemen dedik fırına verelim. Eve gider gitmez sonuçta et yani. Fiyatı da bunun 16.86 dolar, 16 dolar. Tabii gramaj olarak ne kadar? 1.35'lik yarısına denk geliyor, değil mi? 750 gram gibi falan galiba. Emin değilim ama. Bu da aynı 750 gram. Bu da 13 dolar. Tavuk olan da 13 dolar. Ben şimdi hızlıca onu hatta saçlarımı toplayayım. Fırına vereyim hemen. Bir tane daha et almıştık galiba, değil mi?
Tavuk aldık.
Bu kebabımız. <laughs> Market Basket'te.
O da şurada hazır. 6.23'müş bu da.
Ama Market Basket'in şey ürünü.
Yarım kilo kadar.
Bu kebap olunca hani dedik böyle hemen hızlandırılmış bir şekilde çocuklara ve bize daha sağlıklı bir yemek yani. Sonuçta şey değil, şey gıda değil hani. Yarı pişmiş gıda değil, böyle paketli ürün değil. Hop, güzel.
Arap marketten bir de şu labneyi aldık. Kefir cheese.
Evet, onun Değil. Çocuklara bazen kahvaltılık bir şey hazırlıyorum. Onun içine koyuyorum.
Daha yemiyor.
Şey de koyayım.
4 dolarmış. Ama en çok benim sevindiğim mısır unu.
Biraz daha kolunu uzat, bence gözükmüyor.
Ama anne.
Mısır unu bulduk.
Efendim.
Hep uzay yağdı.
Umarım bundan güzel bir mısır ekmeği olabilir. Kuymak falan yapabiliriz.
Anne, uzay yağdı ama benden.
3 dolar almışız ona da.
Tamam, ben halledeceğim şimdi, bekle.
Üçgen taze yufka. Merve'nin. Bu da 4 dolar.
Market baskette de böyle demek ki.
Üzüm pekmezi aldık. Üzüm pekmezinde 6 dolar vermişiz. Türk markası.
Baba.
Ben bunları geri dönüşüme atıyorum ama.
Çilek, çilek.
Tamam, vereceğim. Ben bunları geri dönüşüme atıyorum ama geri dönüş.
Gel bakalım. At, at geri dönüşümü. Ben halledeceğim babacığım. Geç bakalım. Anne pişirsin. Tamam.
Gel buraya. Ölmüşsün.
Tamam, elini silelim, al biz.
Biz yıkıyoruz, yıkıyoruz.
Ha, yıkıyor musunuz?
Ben de çilek.
Tamam.
Annem pişirsin.
Bu şeyleri de atıyorum. Tavukları da içine koyuyorum Ali. Bu da 6 dolarmış.
Bakalım. Bırak nerede şey? Kaşığı. Kaşığı yıka. Hadi ben sana telefonu vereyim mi?
Ama baba.
Sen de.
Uzay benden aldı.
Ali biraz fazla olmadı mı hepsi?
Yap yavrum. Evde 4 tane erkek var yani.
Neyse, onları o kısımları keserim.
Kusura bakma. Biz yeriz.
Telefon.
Ben şimdi bunu fırına vereyim. <laughs> Türk işi kebap.
Yürü bakalım otur. Otur. Ah. Bekle.
Biz çok sık kefir tüketiyoruz. Çocuklar da alıştı kefire. Burada da sık sık alıyoruz kefiri. Ne kadarmış fiyatı? 4.69 kefirin fiyatı. Yoğurt. İstanbul'dayken asla market yoğurdu almazdık. Ama burada günlük süt bulamadık.
Gel bana yardım et.
Çiftlikler falan varmış ama daha o çiftliklere gidip süt alma
Neden?
Şimdi şunu koyduk ya buraya.
fırsatımız olmadı.
Oradan bak bakayım düzgün oldu mu?
Şimdilik böyle whole milk yazmış ama yani ne kadar lezzetli bilmiyorum.
Oradan oraya geç, oradan bak.
Hani İstanbul'daki damak zevkimize
Basacağım.
Dur sakın.
uygun değil. Yani oradaki gibi yoğurtları burada lezzetli bulamıyoruz. Bir iki marka daha var.
Düzlenmez. Sen düzgün.
Sanırım Trader Joe's'ta satılıyor. Denk gelirsek oraya gidersek onu alıyoruz. Ama şimdi Market Basket'e gittiğimiz için oranın yoğurdunu aldık.
Atlamadan düzgün oturamaz mısın ya? Gel düzgünce otur. Gel.
İdare eder yani. Onun fiyatı da, yoğurdun fiyatı da 2.39'muş.
Düzgün otur Lütfen, lütfen. Sen tabletini kullanmıyorsan alayım tabletini.
O parmesan peynir aldım.
Nerede tablet?
Bilmem.
Arada sırada makarnaların üstünde falan iyi oluyor.
Bilmem diyorsun.
İşte 5.49'muş. Böyle makarnaların üstüne falan döküyoruz.
Ama sen ben bilmiyorum.
Burada şekerli ürün çok sıkıntı.
Nereye koydun tabletini?
Yani şeker oranına bakmaya başladık. Oğlum da çünkü büyük oğlum da
Mısır'da.
Gel, tamam al gel.
şekerli ürün çok tüketiyor. Onun çantasına atıştırmalık koymak için böyle İşte protein cookie diye 1 gram şeker varmış.
Tamam getir bakalım.
Atıştırmalık aldım. Bunun biraz yüksek.
Üstüne mi istiyorsun?
İki tanesi 4.49 diyor. Evet, iki tanesi 4.49 diyor.
Ayağını koyalım mı orada?
Bu da yüksek aslında, yani iki tane kurabiyeye onu vermek bence yüksek. Tuz almışız <laughs> 79 sente. Bu ne? Lean Milk orijinal falan diyor paket. Sütlü bir şey mi aldık biz?
Bilmem, almışız demek ki.
Ha, bilmiyorum ne olduğunu. <laughs> Un almışım 7.49'a. Vallahi bir whole grain aldım. Grain'in Türkçesi neydi? Tahıl mıydı, buğday mıydı? O tarz bir şey yani.
Öyle bir şey işte.
Ya tahıl ya buğday. Şimdi aklımda değil. Hani daha sağlıklı, unlu kek tarzı bir şeyler yaptığım zaman daha sağlıklı ürünler olsun diye beyaz undan uzaklaşmaya çalışıyoruz da. Grain'li, whole grain. Organikmiş bir de yani. Büyük ihtimalle ondan yüksek fiyatı. Bir de bu da whole wheat flour. Whole wheat bu da işte bu da tabii daha yüksektir bunun fiyatı. Bu da organikmiş gerçi. Limon almışız iki tanesini. İki limon 1.38 vermişiz. Domates. <laughs> Domates, cherry. Küçük bizim domateslerimiz. 3.29'a almışız. Pardon, burada protein cookie 5 dolarmış. Yanlış söylemişim biraz önce. Oğlum sushi çok seviyor, büyük oğlum. California Roll seviyor. O da 6.99. Gittiğimizde genelde iki paket onu alıyoruz böyle. Yani evde yemek varken yokken hani atıştırmalık hızlıca.
Ama ben yapmayı öğreneceğim. Kendim yapacağım.
Evet, biz kendimiz yapmayı düşünüyoruz ilerleyen dönemlerde. Çikolata almışım. Nerede bakayım çikolatanın fiyatı var. Humusun snackleri var. Burada humus çok tüketmeye başladık. Türkiye'de bu kadar yemezdik ama bu humusu oğluma alıyoruz. Okula çantasına koyuyorum. 3.38'miş fiyatı. Aslında iki tane aldığımız için 3.38. Normal fiyatı 1.69. Bufalo'lu tavuk almışız galiba Ali. O 6.29 fırına koydum, o pişiyor.
Fırına koydun yavrum.
Diğerleri zaten 1.13'tü, 1.14'tü kebapların.
Öyle bir şey, evet.
Ondan sonra California Roll. Çöp poşeti almışız. İki tanesi <laughs> 4 dolar. Şunlardan aldım ama bunların fiyatını tam hatırlamıyorum. Defne'ye şey aldım.
Yeğenine yani.
Yeğenime. <laughs> Türkiye'ye gidecek. Eşim teyzesi Türkiye'ye gidecek. Böyle organik.
Çöp poşeti de dur deminki söylediğini gösterelim. İki kutu aldık. Her bir kutu 30'lu. Yani 60 tane çöp poşeti.
Bunların sanırım iki tanesi 6 dolardı. Emin değilim. 7 dolar, pardon, iki tanesi 7 dolardı.
Bu şey bezelye falan var içinde. İşte havuç var. Organik. İşte Türkiye'de de bunları satanlar var ama Amerika'dan getirip satıyorlar. Yani satışı bunların Türkiye'de olduğunu sanmıyorum. Gerber yeni yeni gelmiş. Bu bebek hani yeni 1-2 yaş için ve atıştırmalık bir şey. Hani çocuklar için snack gibi, atıştırmalık snack gibi. Bunu da bizim çocuklara aldık. Yine sebzeli cips. Sebzeli cipsmiş. Bu da herhalde iki tanesi 6 dolar diye biliyorum. İki tane 6 dolarlık sebzeli cips almışız. Efendim. Whole flour 4.99'muş. Diğeri 7 küsür. Büyük olan un 4 küsür. Küçük olan un daha pahalı. 7 küsür. Başka ne almışız? Ben yemeğin altını kısayım. Evet. Şöyle bir bifli, kurutulmuş bifler var. %100 bif diyor. Böyle küçük küçük paketler yapmışlar. Oğlumun çantasına böyle ya da atıştırmalık hani acıktığı zaman hani geçiyor ya da yanıma çantama koyup yanıma da götürebilirim. 5 tane paket varmış zaten çantaya koymak için. Bunlar ne kadar acaba Cenk? Sanırım 5 ya da 6 dolardı.
Anne.
Efendim anneciğim. Evet, 6 dolarmış bunun fiyatı.
Anne.
Efendim anneciğim, yok yok, bu cipsin iki tane cips 6 dolar. Onun fiyatını göremedim.
Anne de istiyor.
Ha.
Yemek yedikten sonra akşam o.
Bu da yani 5-6 dolar civarı, emin değilim.
Okey.
Şu yoğurtlar da sen bunlara baktın ya. Kaç aydı bunlar?
Allah hatırlamıyorum ki ucuza geliyordu ama.
Yoğurt ne kadar çok almışız. Çocuklara böyle meyveli yoğurt.
Şeker oranı düşük işte onların.
Şeker düşük mü yine?
Aha. Öyle seçmeye çalıştım ben de.
Bakayım. Yani 3-4 dolar bir şeydir. Çok yüksek değildir yani. Biri 4.69, biri 3.99.
Güzel.
Biri 3.99. 3, 4 ile 4, 4 küsür. Sanırım öyle bir şey yani. <laughs> Bu da. Bu protein bar yine. Keto ürünü. Bu da işte şeker 1 gram varmış. O yüzden aldık, çikolatalı. Bu da sanırım 6 dolar civarıdır. Tam bilmiyorum ama baktın mı sen bunun fiyatını alırken?
Yok. Bakmadım ya.
Evet. Bu da 6 dolar civarı. Göremiyorum şu anda ama o civar bir şeydi yani. Bir de iki tane Çikolata aldım ki eritmek için böyle dondurma falan yapıp üstüne çocuklara böyle atıştırmalık bir dondurma yapmak için, yani meyveli dondurmanın üstüne eritmek için ondan aldık. Toplam bakalım ne kadar ödemişiz. Çilek de var. Şu humusu zaten göstermiştim.
Efendim oğlum, söyle bana.
Humus yanında cipsi var.
Söyle bana oğlum.
Tortilla cipsle humus.
Söyle oğlum.
Oğlumun çantasına atıştırmalık her gün bir tane koyuyorum.
Meyveli cipsi.
Bazen meyve koyuyorum ama bazen işte kursa gitmem gerekiyor ya da bir işe gitmem gerekiyor.
O nasıl bir şey ya meyveli cips? Yemek yedikten sonra cips yiyeceğim.
Ya da bilmiyorum, acil evden çıkmam gerektiğinde meyve ve o tarz atıştırmalık veremezsem, sağlıklı atıştırmalık veremezsem hemen böyle paketli ürünleri veriyorum.
Dur dur, anne pişiriyor, anne pişiriyor. Anneyle ben hemen hızlı hızlı pişiriyorum. Bıraktım babacığım. Hadi koy oraya.
Maalesef hani daha sağlıklı olsun diye humus hani çok da iyi bir şey değil ama okuldaki şeyleri çok yesin istemiyoruz. Çünkü doymuyor.
Çok kalorili ve şekerli çünkü.
Pizza mizza var yani. İşte peynir, işte humus, böyle işte tatlıda şeker oranı düşük. Bunları hep büyük oğluma aldık yani. Bu tarz şeyleri. Bu sebzeli cipsi de ikizlere aldık.
Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Ben böyle cips istiyorum.
Tamam, ben şimdi yemek yapayım, yemekten sonra yiyeceksiniz. O Arap marketinde 46 dolar harcamışız. Zaten aldığımız şey belli. Çok az şey almışız yani. Merve almışız. Merve peyniri almışız. Bir de white cheese, hani iki tane, üç çeşit peynir almışız. Labne vesaire. Un almışız. Sen onları gösterdin zaten. Toplam hepsi 46 dolar tutmuş.
Evet. Sırf peynir 13 dolar zaten bir tanesi.
Sırf peynir zaten aynen. Çoğu peynir yani, çok pek bir şey yok burada aldıklarımızdan. Hani baktığım zaman <laughs> peynirin dışında. Kefir labne, white cheese, o kadar. Başka bir şey yok. Market Basket'te de 142 dolar harcamışız. Yani toplamda bugün ki market alışverişimiz kaça gelmiş oldu? 142, 143 burada. 46 da burada.
180-190 dolar falan yapıyor herhalde.
Yani küsuratları da koyduğun zaman 200 dolar falan ortalama, değil mi?
Yani.
200 dolara haftalık alışveriş yapmış gibi olduk. Aslında haftalık değil, biraz daha fazla. Peynirleri falan her hafta, her hafta.
Tabii canım.
Haftalık değil aslında, 2 haftalık falan gibi yani. Çünkü peynirleri falan her hafta gidip almıyoruz. Büyük büyük boylar.
O peynir zaten bize bir aydan fazla gidiyor ya.
Ben dur yemeğime bir bakayım.
Bak bakalım.
Sen bana bir tane sarımsak versene. Şimdi ne yapıyorum bugün? O kebapların yanına bulgur pilavı yapıyorum. Aslında bulgur pilavının içine domates ve şey koyduğun zaman soğan, sarımsak, başka bir ismi var değil mi?
Meyhane mi diyorlar ona?
Bilmiyorum ki yavrum, öyle bir şey diyorlar ama. Sarımsak. Bol sarımsaklı yap da bana.
Evet. Sarımsak da koyalım, domates de koyalım.
Sarımsak, soğan yemeğe güzellik katıyor.
Çünkü biz buraya geldikten sonra çok abidik gubidik şeyler <laughs> yemeye başladık.
Başlamıştık, düzelttik.
Evet, toparladık. Ya zaten genelde şey yiyoruz, hani tencere yemeği yiyoruz ama arada sırada işte böyle marketten saçma sapan şeyler de alabiliyoruz yani. Türkiye'deyken böyle hani yazdan domates yaparsınız ya. Hani benim annem, eşimin annesi yapardı. Genelde onun domateslerini kışın kullanırdık. Burada hep böyle organik domates soslar var. İşte Costco'dan böyle şu şekilde böyle kasa gibi, yani büyük, kaçta satılıyor tam hatırlamıyorum ama 10 küsür, 15'i 20'li falandır herhalde. Öyle toptan alıyoruz. Güzel oluyor yemeklere. Mesela şimdi bulgur pilavına domates <laughs> koymam gerekiyor. Hemen bunu koyacağım yani. Aa, size domates sos. Buradaki tuzlar da Türkiye'deki gibi değil yani. <laughs> İlk geldiğimde ayarlayamadım. Yemeklerin hepsi tuzsuz oluyordu. Şeyi daha düşük. Tuzun oranı, yoğunluğu daha az. Biraz daha fazla koymanız gerekiyor. Baharat olarak en çok kullandığımız nane. Nanesiz asla yani. Bütün çorbalara, yemeklere falan ben çok nane kullanıyorum. Bulgur pilavına da. Akdeniz salatası. <laughs> Olmazsa olmazımız değil mi salata? Sağlıklı. Evet. Kebabımız oldu, değil mi?
Yes, yes, yes.
Evet.
Ani, bani, money, money, ba, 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 ah, eh.
Kebabımız hazır.
Ba, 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 b, b, ah, eh.
Salatamız da hazır. Hadi git Kuzey'i çağır bakalım kardeşlerini. Çağır hadi anneciğim. Kuzey git kardeşini çağır.
Money, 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 ba, ba, ba.
Hadi git kardeşini çağır.
Hola, yes.
Evet, bunlar çok acıktı. Pilav da demini almak üzere.
Hani peyar?
Evet, pilav da koyacağım şimdi.
Peyar oldu mu?
Evet, 5 dakikada Beşiktaş değil mi? 5 dakikada yaptık. Tamam, ben veriyorum sana da. Bunlar çok acıktı. Bugün alışverişimizi yaptık. Hızlıca yemeğimizi yaptık. Günümüz geçti bitti.
Hı?
Hoşçakalın diyelim. Hadi kendinize iyi bakın de.
Bye bye.
Hoşçakalın.